Bütün ülke milli yıldızımızı konuşuyor, Maradona'dan sonra ilk. Milli futbolcumuz Kenan Yıldız, Juventus'ta gösterdiği performansla adından övgüyle bahsettiriyor. 2025 FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda Juventus'un Fas ekibi Wydad'ı 4-1 mağlup ettiği maçta 2 gol atan Kenan, maçın oyuncusu seçildi. İtalyan basını, Kenan'ın performansını övgü dolu sözlerle yorumladı. FIFA Kulüpler Dünya Kupası G grubu ikinci maçında Juventus ile Wydad karşı karşıya geldi. Lincoln Financial Field Stadyumunda oynanan maçı Juventus, 4-1'lik skorla kazandı. Fas ekibi Wydad'a 2 gol atan Kenan maçın oyuncusu seçilirken İtalyan basınında da milli futbolcu hakkında övgüyle bahsedildi. Maçın oyuncusu seçildi. 2025 FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda İtalyan temsilcisi Juventus, Fas ekibi Wydad'ı 4-1 mağlup etti. Maçta 2 gol atan Kenan Yıldız, maçın oyuncusu seçildi. Kenan Yıldız'ın performansı İtalyan basınında övgü dolu sözlerle yorumlandı. İşte milli oyuncu için atılan manşetler. ANSA, dünya klasında bir yıldız, Fas temsilcisi Wydad'ı 4-1 yenen ve Al Ain'e karşısında aldığı 5-0'lık galibiyetin ardından Kulüpler Dünya Kupası G grubunda tam puana ulaşan Juventus'a liderlik ediyor. 10 numara, maçın adamı ve aynı zamanda turnuvanın en golcü oyuncusu. Sport Mediaset, Kenan Yıldız'ın yıldızı Amerika'da parlıyor, Dünya Kupası'nın yüzü o, Kenan Yıldız iki maçta mutlak bir kahraman olarak sahnenin merkezinde yer aldı. 2005 doğumlu oyuncu, Al Ain'e karşı attığı harika golü Wydad Casablanca'ya karşı gösterdiği süper performansla tekrarladı ve Juventus'u son 16'ya taşıdı. Türk şu anda bu Kulüpler Dünya Kupası'nın yüzü, golleri ve sıra dışı oyunlarıyla itici bir güç. Sky Sport Italia, sahadaki en iyi oyuncu yıldızdı, 2 gol atan Türk, MVP oldu. Corriere della Sera, yarı orta saha oyuncusu, yarı forvet, her zaman oyunun merkezinde. Rakibe kendi kalesine gol attırdı. İkinci golde koordinasyon ve yaratıcılıkla bir vuruş yaptı. Üçüncüsünde ise tekniğiyle aldattı, top sürüşü ve vuruşuyla golü attı. Eurosport İtalya, olağanüstü. 2,5 gol. Maçın kilidini açan oyunu, Thuram ile bir pas alışverişi ve Juventus'u öne geçiren bir şut. Sonra 2-0'ı getiren Hüner, harika bir gol. İkinci yarıda soldan ısrar etti ve harika bir dönüşte üçüncü golü atıyor. Ustaca. Tuttosport, Kenan Yıldız, Kulüpler Dünya Kupası'nda Juventus'un mutlak kahramanı haline geldi. Türk yetenek, Al Ain ve Wydad'a karşı ilk iki mücadelede taraftarları büyüledi, 2 gol attı.
Bu performansı onu turnuvanın en çok gol atanlar sıralamasında da uçuruyor. Kenan Yıldız'ın performansı inanılmaz bir tesadüfle de süslendi. Kenan Wydad'a attığı iki gol sayesinde, 22 Haziran 1986'da İngiltere'ye karşı bunu başaran Maradona'dan bu yana FIFA'nın düzenlediği Dünya Kupası ve Kulüpler Dünya Kupası turnuvalarda iki gol atan ilk 10 numara oldu.